Ya şimdi ben artık sektörümüzün en <laughs> ne diyeceğimi bilemiyorum ama en büyük isimlerinden Steven Young'ı çağırıyorum.
Evet, başkanlarımız, değerli misafirlerimiz, dostlarımız, hepinize iyi akşamlar diliyorum ilk önce. Şimdi ben bu akşam sizlere rakamlar, statistikler falan vermeyeceğim. Bu akşam olayın özüne inmek istiyorum. O da insan. Niye buradayız? Bir insan ve insanlardan oluşan ekip ve ekibin lideri yüzünden buradayız. Dolayısıyla müsaade ederseniz birkaç dakika bana ayrılmış zaman için Semih ve Semih'in ekibi hakkında anılarımı paylaşmak istiyorum. İlk anım 95 yılında İzmir'e ilk seyahatimle başlıyorum. Tekrar bugün buna benzer bir şey yaşadık. Havalimanından çıktık, Semih beni aldı. İlk defa Semih'le beraber İzmir'de müşterilerimizi ziyaret edeceğiz. O zaman Semih en kıdemli arabayı kullanıyordu. Renault Flash kullanıyordu. O Renault Flash'la bir Ferrari'den farkı yoktu. İyi gidiyordu Semih kaptan direksiyonda. Sürekli sol şeritteki öndeki arabaları zorlayarak biz hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ama aniden bir anda sol şerit tıkandı, orta şerit tıkandı. Bir baktım kendimizi aniden sol şeritten sağ şeritte bulduk. Sağ şerit açıktı. Semih tam gaz ilerliyor. Tam o noktada bir zavallı belediye elemanı baktı trafik durdu, hemen yol kenarındaki birikmiş yaprakları toplayayım diye pat diye bir adım sokağa attı. Ayağını sokağa attı. Ama Semih de usta kaptan olarak bir sıkıntı yaşamadık ama herhalde o adam hayatında bir daha bir Renault Flash görmek istememiştir diye düşünüyorum. Yani yarışa gitmeye gerek yoktu. Semih'le bir Adnan Menderes Havalimanı yapmak bir Formula 1 yarışında yarışmak kadar oluyordu. Ama niye bunu sizle paylaşıyorum? 95'ten beri Semih'le birlikte çalışıyoruz. Birçok şeyleri birlikte yaptık burada İzmir'de ve Bosch Rexroth Türkiye için. Hep böyle oldu. Hep hızlı, hep dinamik, hep değişken ama hep ilerledik. Semih'in bir çizgisi vardı. O çizgisinden asla taviz vermezdi. O çizgisi de bildiği ve inandığı ilkelerden oluşurdu. Semih buna çok önem verirdi. Prensipleri ve ilkeleri Semih'in hayatında çok büyük bir yer alır. Ama bunu çok doğru buluyorum. Çünkü onlar yoksa zaten bir boşluk var demektir. Semih merkezde dostları için çok mücadele verdi. Bunları bilmezsiniz. Biz merkezde çok tartışırdık. Ama niye? Hep Ege'deki sanayinin daha ileri gitmesi için, daha iyileşmesi için, nasıl daha çıtayı daha yükselti, daha daha dahaları yapmak için mevcutu sürekli zorlardık. Gelinen nokta Tek başınıza bir fikire sahip olabilirsiniz. Ama bunu hayata geçirecek bir ekibiniz yoksa o fikrin hiçbir faydası olmaz. Semih eğitime çok önem verdi. Ve yıllar boyunca ekibini sürekli eğitti. Sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da eğitti. Niye? Buradaki bölgedeki sanayiye yerli katma değeri azami seviye taşıyabilmek için ve bunu da rekabetçi bir şekilde yapmak için. Almanya'dan gelecek bir mühendisin maliyetini bildiğimiz için biz o know-how'u burada oluşturalım dedik ve burada paylaşalım dostlarımızla, sanayici arkadaşlarımızla. Ve dolayısıyla şunu çok rahat söyleyebilirim ki Hidropar ekibi konusunda sadece bu bölgede değil, Türkiye'de bile en iyi eğitimli bir ekiptir. Eğitim tek başına yetmiyor, tecrübe de gerekiyor. Dolayısıyla tecrübeye de sahiptir diye söyleyebilirim. Özetlersek, kendisini ve ekibini sürekli geliştiren, inan doğrulardan sapmayan, fakat bütün bunlarla işbirliği içine girdiği insanlarla güven aşılayan ve güven veren bir arkadaşımızdır Semih. Ben Semih'i böyle tanıdım. 30 yıl az bir süre değil, takdir edilmesi gerekiyor. Türkiye standartlarına göre bakarsak, Türkiye'deki şirketlerin %93'ü aile şirketidir ve bunların ortalama ömrü de 25 yıldır. Dolayısıyla biz burada 25 yılı Türkiye standartlarının üstüne çıkmış durumdayız ve şu anda aslanlar gibi çok sağlam bir ekiple bir sonraki 30 yılı konuşuyoruz burada. Benden evvelki konuşmacı arkadaşlarım da bunu dile getirdi ve ben de bunu samimiyetle destekliyorum. Semih'e, Hidropar ekibine inandınız, güvendiniz ve bu güveniniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bu işbirliği olmasaydı biz bugünlere gelmezdik. Ekibe gelince, ekip, sizler sağlam durdunuz, kendinizi sürekli geliştirdiniz, ilerlediniz ve sizleri de tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir ekip oluşmuş durumdadır. Önümüzdeki 30 yıl için kanaatimce her şey hazırdır. Burada artık yavaş yavaş derim ki Semih, sen liderleri yetiştiriyorsun. Devam ediyoruz bu doğrultuda. Torun oldu, genç bir dedesin. Yavaş yavaş zamanı artık biraz toruna yavaş yavaş paylaşarak ama gençleri de yetiştirmeye devam ederek artık torun keyfini çıkartmanın zamanı geldi diliyorum. Bu arada da seni dedelik konusunda tebrik ediyorum buradan.
Evet, sözlerimi noktalarken bugünün gerçekleşmesindeki katkısı olan tüm hepinizi tebrik ediyorum. Takdire şayan bir başarı. Teşekkür ediyorum ve hepinize Hidropar ailesiyle birlikte nice bir 30 yıl diliyorum. Teşekkür ediyorum.